on birinci sınıf öğrencilerine bir duyuru. E, gençler normalde müfredatınızda daha çembere başlamamıştınız ama mailler üzerinden ya da bir en sonki çemberdeki yorumlar üzerinden fark ettim ki bazı arkadaşlar nasıl oluyorsa bilmiyorum ama çember konusunu bitirmişler ama daha normalde müfredata başlamamış olmanız lazım bu çember konusuna. Ben de şaşkınlık içerisindeyim. Ee, o yüzden ben de rahattım. Sadece çemberin elemanlarının videosunu çekmiştim. Ama bugünden itibaren, bu akşamdan itibaren size e, üç dört gün içerisinde yetiştirmeye çalışacağım geri kalan konuları. Ne kaldı? Çemberde açı, çemberde teğet ve dairede alan konuları kaldı. Bu konuları sizlere çekmeye çalışacağım. E, yetiştirmeye çalışacağım. Yetiştiremezsem de kusura bakmayın ama büyük ihtimalle yetişir. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Sahura kadar çekeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Zaten çekiyorduk ama bu şekilde devam. Hadi bakalım, iyi çalışın dersinize. Kendinize iyi bakın.